Anadolu'nun derinliklerinde sessizliğin hüküm sürdüğü bir yer var. Yüzyıllar boyunca zamanın etkisine dayanan kaya mezarları. Basit taş bloklardan öte, tarihin bize fısıldadığı sırlarla dolu birer kapıdır. Ahlat Kaya Mezarları motifleri ve sembolleriyle çözülmemiş birçok gizemi barındırıyor. Öyleyse bu gizemli mezarlığı birlikte keşfetmeye ne dersiniz? Bitlis'in Ahlat ilçesinde yer alan Selçuklu Mezarlığı, Orta Çağ'dan günümüze ulaşmış ve dünyanın en büyük Türk İslam mezarlığı unvanını taşımaktadır. Bugün bir açık hava müzesi niteliğinde olan bu eşsiz yapı, iki yüz on dönümlük devasa bir alanı kaplamakta ve yaklaşık sekiz bin iki yüz mezar taşıyla göz kamaştırmaktadır. Bu mezar taşlarından yüz on sekizi anıt niteliği taşımaktadır. Mezarlıkta şahideli ve şahidesiz olmak üzere sanduka biçiminde çeşitli mezarlar yer alır. Ayrıca Orta Asya Türk mezar tiplerini andıran yer altına kazılmış odacık biçimindeki mezarlar da dikkat çekmektedir. Ahlat Selçuklu Mezarlığı'nın geçmişi tarihi olarak bin yıl öncesine dayanır. Mezarlıkta Ahlat Şahlar, Eyyubiler, İlhanlılar ve Osmanlılar dönemine ait mezarlar bulunmaktadır. Bölgede tarih boyunca farklı milletler ve cemaatler yaşamış, bu mezarlığa cenazeler defnedilmiştir. Mezar taşları üzerindeki kitabeler de medfunun kimlik bilgileri, mesleki bilgileri ve geldikleri yerler belirtilmiştir. Alışılmış mezar ölçülerinden büyük, üç virgül beş metre yüksekliğe varan ve her cephesinde süsleme bulunan dikdörtgen prizma şeklindeki şahideleriyle tanınır. Mezar taşlarının doğu yüzünde medfunun kimlik bilgileri, batı yüzünde ise sanatkarın adı, Kur'an-ı Kerim'den ayetler ile palmet, kandil, geometrik motifler ve bitkisel süslemeler bulunmaktadır. Ahlat Selçuklu Mezarlığı'ndaki mezar taşlarının en dikkat çekici özelliklerinden biri, üzerlerindeki çift başlı ejder, palmet ve kandil gibi Orta Asya kültüründen gelen motiflerdir. Bu motifler yalnızca birer süsleme değil, aynı zamanda tarih boyunca aktarılmış inanç ve kültürü yansıtan semboller olarak kabul edilmiştir. Ahlat Kaya Mezarları yalnızca taş işçiliğinin birer şaheseri değil, aynı zamanda çözülmemiş sırlarla dolu bir bilmece. Bu mezarlar derin sessizlikleriyle geçmişten günümüze fısıldayan birer tarih tanığıdır. Selçuklu taş işçiliğinin zirvesini temsil eden ahlat mezarları, üzerlerindeki semboller ve motiflerle bir sır perdesini aralıyor. Yüzyıllardır çözülmeyi bekleyen bu gizemli desenler, bazılarına göre yalnızca süsleme, diğerlerine göre ise birer şifre niteliği taşıyor. Bazı araştırmacılar taşlardaki motiflerin yıldız haritalarıyla eşleştiğini öne sürüyor. Gökyüzüyle kurulan bu bağ, burada yaşamış insanların kozmik bir inanç sistemine mi sahip olduğunu, yoksa çok daha eski bir uygarlığın izlerini mi taşıdığını düşündürüyor. Mezar taşlarının üzerindeki detaylı işçilik, o dönemin bilinen teknolojisiyle açıklanamayacak kadar hassas ve karmaşık.
Volkanik tüf taşlarının böylesine milimetrik bir şekilde işlenmesi, kimi bilim insanlarını bu mezarların yapımında daha ileri bir teknoloji kullanıldığına inandırıyor. Bazı teorisyenler bu yapıların dünya dışı bir müdahalenin ürünü olabileceğini öne sürüyor. Bu iddialar spekülasyon olarak kalsa da taşların ardındaki sırların cazibesini artırıyor. Ahlat mezar taşlarında sıkça rastlanan yıldız ve geometrik şekiller araştırmacıları ikiye bölmüş durumda. Bazıları bu sembollerin sadece estetik olduğunu savunurken diğerleri bunların birer evrensel mesaj içerdiğini düşünüyor. Daha ileri bir teori ise bu desenlerin kayıp bir alfabenin kalıntıları olabileceğini söylüyor. Eğer bu doğruysa ahlat mezarları yalnızca birer mezar değil, insanlık tarihinin kayıp bilgilerinin anahtarı olabilir. Bölge halkı mezarların koruyucu ruhlarla kutsandığına ve burayı rahatsız edenlerin lanetleneceğine dair hikayeler anlatır. Bazı köylüler gece mezarların yakınında esrarengiz sesler duyduklarını ve taşların adeta canlandığını iddia ediyor. Efsaneler halkın mezarlığa olan derin saygısını pekiştirirken taşların hala bir tür enerji taşıdığına inanılıyor. Ahlat Kaya mezarları üzerindeki araştırmalar, taşların yapımında kullanılan yöntemler ve üzerlerindeki sembollerle ilgili çeşitli teoriler ortaya koyuyor. Mezar taşları üzerindeki geometrik desenler matematiksel bir düzen içeriyor gibi görünüyor. Bu da onların yalnızca dekoratif unsurlar olmadığını düşündürüyor. Lazer tarama ve üç boyutlu modelleme yöntemleri taşlardaki ince işçiliği detaylı bir şekilde ortaya çıkararak geçmişin ustalarının ne kadar ileri bir bilgiye sahip olduğunu gösteriyor. Ahlat mezar taşlarının yapımında kullanılan volkanik tüf taşları hafif ama dayanıklı yapısıyla dikkat çekiyor. Ancak bu taşların Bitlis'teki Nemrut Dağı'ndan Ahlat'a nasıl taşındığı ve milimetrik bir hassasiyetle nasıl işlendiği hala bir tartışma konusu. Bilim insanları kullanılan tekniklerin dönemin bilinen yöntemlerinin çok ötesinde olduğunu belirtiyor. Bu da taşlar yalnızca insan gücüyle mi işlendi, yoksa daha önceki medeniyetlerden kalma bir teknoloji mi kullanıldı sorusunu gündeme getiriyor. Bu mezar taşları sadece Selçuklu dönemine ait birer eser değil, aynı zamanda insanlık tarihinin derinliklerine açılan bir kapı. Taşlardaki motifler, desenler ve yazılar hem geçmişe ışık tutuyor hem de çözülmeyi bekleyen sorulara yeni sorular ekliyor. Taşlar sessizdir derler ama ahlat mezar taşları onların sessizliği içinde sayısız hikaye saklıdır.
Peki ya sizce bu motifler sadece bir süsleme mi yoksa tarih boyunca kaybolmuş bir dilin izlerini mi saklıyor? Yorumlarda fikirlerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Eğer bu tür tarih ve gizem dolu içeriklere ilgi duyuyorsanız kanala abone olun ve bildirimleri açın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.